İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftine dair yeni haberleri, en son fotoğrafları anında kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çifti e, birlikte çekildikleri Ada Masalı dizisinden sonra e, aşk yaşamaya başladılar. Ve e, şimdiye kadar e, çok mutlu bir e, çift olan Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çifti yeni paylaşımları olduğu anda e, biz de bunları sizlerle anında paylaşıyoruz ve paylaşmaya da devam edeceğiz. Arkadaşlar, bu defa da sizler için Alp Navruz'dan gelen yeni e, paylaşımları sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz ve sona kadar izlersiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomuzun altına da yorum yazmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Bu yüzden hepinize teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Arkadaşlar, Alp Navruz'dan gelen yeni paylaşımı sizlere her zaman sunmaya devam edeceğiz. Yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve arkadaşlar, bir de bunu söyleyeyim. Alp Navruz'un T R T bir ile anlaşması var. Yani dizi anlaşması, seti devam ediyor. Set başladı artık. E, yayına girmedi e, ama girdiği anda da e, zaten bizler sizlerle de paylaşacağız arkadaşlar. Haberdar edeceğiz sizleri mutlaka. Cennetin Çocukları dizisine dair her şeyi kanalımızdan yayınlayacağız arkadaşlar. Zaten yayınlamaya da devam ediyoruz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.